Selam Cankolar. Bugün birlikte ne oynuyoruz Niko?
Bugün birlikte Race A Friend'e devam ediyoruz. Çünkü bir önceki videoya efsane bir like gelmiş. Ben de dedim ki Canikolar bu oyunun devamını istiyor ve şu anda Bero ile beraber yarışmaya devam ediyoruz. Kaldığımız yerden yarışa devam.
Seni yeneceğim bu sefer.
Hadi bakalım. Pek zannetmiyorum ama bakacağız. Olur öyle şeyler. Bero ilk oyuna başladığımız zaman bayağı beni kızdırmaya çalışıyordu. Aa seni geçeceğim falan filan diye. Ama şu aralar nedense birazcık sessiz sessiz oturuyor orada. Neden acaba? Neden acaba?
Niko sence oturmayıp da ne yapabilir?
Havada oynayabilirsin. Tamam neyse ben biraz daha kasıp geliyorum. Birazdan daha çok ağlatacağım Berocuğumu.
<laughs>
Ağlama ağlama, tamam ağlama, sus tamam ağlama. Ben diyorum ki artık burada yarışmayalım. Çünkü buralar noob'ların yeri. Biz daha birazcık daha büyük bir yere gidelim. Daha böyle elit bir yere gidelim. Elit bir yere geldik bağlan. Bu elit bir yerde petlerin güçleri ne kadarmış?
Aa, Miraç var final boss'ta.
Oo, Miraç Reis başta. Buraya Umut Reis var.
En başta yine vuruyor.
Siyah <laughs> ve Uğur Umut Reis'in çocukluğu var burada, küçüklüğü var. <laughs> 3 tane açarız en azından. 3 tane bir açalım. O epic geliyor ki. Wow ke, rare ke. Ve bir epic daha verirsen. Aa, mükemmel ke. Zaten bir tane petim 90'dı zaten.
Allah'ım!
Bunlar da 49 49 güzel yani. Küp 5 diyelim. Evet sadece bir tanesini taktık. Birazdan hepsini takarız. Merak etme sen. Şimdi buradaki Umut'un küçüklüğü ne kadar istiyormuş hemen bir bakalım.
400 milyon istiyordu.
140 milyon istiyor. Biz bunu her türlü yeneriz.
İzle.
Yeneriz her türlü ve ne kadar alacağız burada? Kaç win alacağız? 329 milyon alıyor ki.
Oha!
Wow ke, wow ke.
Oha'yı koydum bu yere.
Ama burada ben birazcık bu bölgede kasılmak istiyorum Canikolar. Bunu ne kadar hızlı ilerliyoruz farkında mısın? En iyi pet 5B diyorlar. O zaman bir tane alayım. O rare gelmesi. Hemen bir de gücüne bakayım. 49 veriyor. Allah'ım neden böyle oldu? Şu anda dolandırılmış hissediyorum kendimi.
En baş.
Kaç kaç alıyorum? 59 milyon, 59 milyon alıyorum. Çok almıyorum ya. Ne kadar sinir bozucu. Berat'ın gücü 59 milyon ama bu arada.
Ama ben daha yeni bird attım.
Bu arada Bero bayağı yaklaştı bana. Birazdan rebirth atıp onu geçmem lazım. 17 rebirth. Fena yaklaştı yani. Şu anda 5B'lik ayakkabıyı alacağım. Shoes. Hadi bakalım. Bero'ya fena fark edeceğim. Bu arada 59 milyon alıyorken bakalım ne kadar alacağız. 81 milyon ke. Wow. Bu arada ayakkabımı görüyorsunuz. <laughs> Noob şeklinde. Bayıldım ben bu ayakkabı.
Niko kendini almış Canikolar.
Hadi sen de noob ol. 81 milyon al tekte. Hadi hadi hadi. 1 nokta 1B gücüm var ya. 10 dakika böyle kasılacağım. 15B'lik ayakkabıyı alalım bakalım. 81 milyon alıyorken ne kadar alacağız? Küp diyelim ve 88 milyon mu? Çok az oldu ya. Neden öyle oldu? Daha fazla olması gerekiyordu ama. Çok sinirliyim şu anda. Evet şunu alalım hemen kullanalım. 30 dakika boyunca double win ve tamam yeter yeter yeter. 8B yeter bence. Final boss'u almak için bence yeter. Miraç'mış final boss. Hadi bakalım. Oo.
Ya ben final boss'u yenebiliyordum.
<laughs> Abo 15B veriyor Bero.
Niko rebirth'üme bakmak ister misin?
Kaç rebirth attım? Bero'nun rebirth'üne bakalım. 21. Tamam, devam et. Ben şimdi bir rebirth atayım, bak kaç rebirth'e kadar çıkacağım. Sen bekle. Bekle sen bekle.
Adam haklı. <laughs>
<laughs> Adam haklı, dağılın beyler. Ben bu dünyadan gerçekten çok sıkıldım şu anda. Yeni bir dünyaya gideceğim de ben buradan nereye geldim ya? Bu neresi burası Allah aşkına? Bu neresi? Ha, buraya gelmişiz. Tamam, 100 B'lik yere geçelim hemen. Bero'yu burada bırakalım. Bero burada kalsın. Evet, 100 B'lik yerdeki bosslara bakacağım. 100 B'lik yerdeki bossları ben geçebiliyor muyum? Şimdi bakalım bosslarda kim var? Umut var. Oyun yapımcısı ve kırmızı var. Tamam. En finale gidelim bakalım. En final ne istiyormuş? 10B istiyormuş ya. Biraz daha kassak finali yapacağız neredeyse. Ha, tamam, burada hemen 2 dakika kasalım. 156 milyon alıyoruz. Bence bu kadar yeterlidir. Hemen Auto Race'de finali geçelim bakalım. Önce live diyelim, tamam. Sonra da finale gidelim bakalım. Direkt final bak. Direkt final. Merak ediyorum.
Bir adaya geldikten sonra direkt
Ne oldu?
yarışa başla. Oha! Işınlandı.
Ne oldu ben anlamadım şu anda. Yendim mi yenildim mi, ne oldu?
Bak.
Artık yeneriz diye düşünüyorum çünkü 39 B'miz var yani. Hadi bakalım Auto Race diyelim, finale gidelim bakalım. Final 15'sin oğlum, ben seni her türlü yenmem la. 192 B alıyorum.
Oha! Niko bir rebirth bassa.
190 192 B alıyorum. Wow! Birazdan rebirth basacağım, merak etmeyin. Canikolar hadi buradan da gidelim. Buradan da gidelim. Bero geldi çünkü buranın tadı kaçtı. <laughs>
Niko gitmene gerek yok. Ben daha gelemedim.
Olsun, belki gelirsin. Ben buradan gitmek istedim. Şu anda bu adaya geldik. Yanlış adaya geldik. Bir saniye. Burada 5T diyor. Bizde de 5T var zaten. He, gelelim bakalım buraya. Buradaki petler ne kadar? Buradaki petler 5T'lik bir pet var. Ama ben gideceğim 5T'lik petten değil, bir önceki adadan açacağım bu petleri. Bence öyle yapayım, daha mantıklı. 5T'ye buradan bir sürü pet açabilirim. Ve bunları craftlayabilirim. Ne kadar zekiyim. Bunların güçleri ne kadar da hemen bir bakmak istiyorum. 76 mis. Bir sürü pet açtım. Bakalım petlerin güçleri neymiş. 82'ler var, bilmem neler var. Upgrade diyelim. Bunu bir upgrade edelim. Sonra bir de bunu upgrade diyelim. Sonra bir daha bunu upgrade diyelim. Şu golden'ları upgrade yapmak için bayağı bir uğraşmamız gerekiyor. Ama petlerimiz bayağı bayağı iyi oldu bu arada.
Oha!
Gerçekten oha yani. Şu anda gördüğünüz gibi mükemmel oldu. 5 dakikalık double speed alacağım ve 5 dakika boyunca kasacağım. Ama burada değil tabii ki, bir sonraki adada kasacağım. 5T'ye ihtiyacım var mı burada? Ne olur yok de. Oh be. Vallahi çok korktuydum abi. 5T'yi tekrar yapmamı isteyecek diye. Ve burada bir bakalım, kasılalım bakalım. 1B 1B alıyorum. 1B 1B alıyorum. Evet, şimdi zaten birazcık biriktirip rebirth atacaktım. Tam yerinde söyledin. Seni bir rebirth'te geçmem lazım. Bero'cum sana bir şey sormak istiyorum. Şu anda ayakkabıların en iyisini alacağım bu oyundaki. Şu anda 1B alıyorken 200B'lik ayakkabıyı alırsam sence kaç alırım?
Bence garanti 1,5 milyar alırsın.
Ben 2B diyorum. Bakalım hangimiz haklı.
Oo, sen bayağı nokta atışı yapmışsın. 1.5B diyerek bayağı bir nokta atışı yapmışsın. Şimdi buradaki finali yenmek için ne kadar ihtiyacımız var? Hemen bir ona bakacağım.
Yendi şu an. <laughs>
<laughs> Şu anda bir bakalım finali yenmek için ne kadar ihtiyacımız var.
Final sana tokat atacak.
100 B'ymiş, bir şey değil be, hemen halledin.
100B değil 200B o.
100B bebeğim. Bak şimdi ben 200B ile bunu her türlü yenerim. 200B ile bunu her türlü yenerim, sen merak etme. Bu arada Canikolar, ayakkabının en iyisini aldık. Kuyruğun da en iyisini aldık. Yani bu oyunda yapabildiğimizin en iyisini yaptık. Şimdi yapmamız gereken bu final boss'u yenmek. Onun için de bir 5 dakika falan bir kasmam lazım. Bakalım final boss'u 250B ile geçebilecek miyiz? Bakalım. Hadi bakalım, bir de ne kadar veriyor çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Hop. Bir tık zorlanıyoruz gibi sanki. Bir tık zorlanıyoruz gibi. Berat'ın dediği gibi 300B falan gerçekten yapmamız gerekiyor herhalde. Oğlum yarış bitmiyor. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. 6T verdi. Mükemmel. Yenilmek istiyorum çünkü biraz daha kasmamız gerekiyor. 6T ile öbür tarafa gidip pet mi açsam, bir sürü pet açarız aslında var ya. Bence öyle yapalım. 6T ile gidelim birazcık pet açalım. Bayağı bir pet açtık. Bakalım şimdi ne olacak pet gücümüz. 90 90. O 6 tane olsaydı çok iyi olurdu ya. 82'likler var. Craft diyelim. Bunu craftla. Bunu craftla. Bunu craftla. Bunu craftla. 150 oldu. 150 oldu. Bunu craftlayamıyoruz. 6 pet ihtiyacımız var. Peki bunu craftlayabiliyor muyuz? Bunu da craftlayamıyoruz. Bir tur daha atsaydık aslında var ya. Yemin ediyorum şunları bir rainbow yapmak istiyorum. Onu hemen yapacağım ama. Şimdi bayağı bir pet açtık. Size göstermek istediğim bir şey var Canikolar. Öncelikle şu Legendary, yani bu bölgenin en iyi petini çıkarttık. %02'lik. Bu peti bir Golden yaparsak ne kadar verecek hep birlikte görelim. Upgrade diyelim ve bunu seçelim. Bir bakalım ne kadar verdi. Wow, 270 verdi. Peki 162 olan ne? Red Kraken. Craft diyelim. Rainbow yapalım. Bunu bir craft diyelim. Bunu bir craft diyelim. Bunu bir craft diyelim. Yok diyemiyoruz artık. EQ best dediğimiz zaman gördüğünüz gibi 272, 221 ve 205. Hatta bir 205'te dışarıda bize gülümsüyor. Peki şu anda öbür dünyaya gidip hemen bir tekte ne kadar alıyorum bir ona bakacağım. Tekte ne kadar alıyorum derken yarışta ne kadar alıyorum bir ona bakacağım. 2.346B alıyorum tek bir şekilde. Ve şimdi artık oyunun içinden dışından geçtik Canikolar. Bir de şu Rebirth olayına bakalım. 46 T'miz var. Bakalım Rebirth'ü ne kadar ileriye götüreceğiz. Şu anda kaç Rebirth'müşüm? 19. Bero 27. Acaba Bero'yu geçebilecek miyim? Geçebilir miyim sence?
Geçer.
Bir deneyelim bakalım. Devam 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 devam. <laughs> 35 olmuşum. 35 olmuşum ve bir çocuk vardı 31 Rebirth'te, hatırlıyor musun? Onu da geçmiş olduk bu arada. Yani bildiğiniz oyunun içinden geçtik. Peki şimdi ne kadar alıyorum? 2.35'ti. Bu değişmemiş ama büyük ihtimalle Canikolar aldığımız win çok uçuk bir şey olacak. Canikolar bayağı bir kastım. Bero da bayağı bir kastı. Saatlerdir uğraşıyoruz. Ben 40 rebirth attım. Bero da neredeyse bana yetişti. 35 rebirth attı ve aramızda sadece hız olarak 5B fark var. Ama bendeki tek fark 948 T biriktirdim ben.
Bero'da ne kadar biriktirdim Bero?
8S daha yeni oldu.
Tamam, 8T daha yeni oldu. Bero da kasmaya başladı. Bakalım devam ediyoruz şimdi. Bir önceki map'ten bir sürü pet açmıştım. Görüyorsunuz bunları 270, 205, 221 yapmıştım. Artık bir önceki map'ten değil yeni map'ten açacağım. Hatta gideceğim bu 15 T'liklerden açacağım. Bakalım güçleri neymiş. Hep birlikte göreceğiz. Pink God geldi. En basit en dandiği geldi ama. Forest God yavaş yavaş ilerliyoruz. Mavi ver. Yok, mavi vermedi. Bu yine vermedi.
Yine vermedi.
Ben paramın hepsini bir bitireyim canikolar.
Yine vermedi.
Ondan sonra hemen döneceğim. Bakalım ne gelecek, hep birlikte göreceğiz. Neler çıkarttık. Burada şans olayı yok. Şansı Game Pass'te alıyoruz. O yüzden Game Pass'te almayacağım. Eğer bir sonraki video isterseniz bu videoya da 1K like atarsanız Game Pass'leri almaya başlayacağım artık canikolar. Oo, maviyi de yakaladık. Epi'yi de yakaladık. Şimdi sıra Legendary'de. Hadi bakalım. Bir sürü pet açtım. Bir sürü. Bero ne yaptım? Bero'ya bir bakalım. Bero 570B mi biriktirdin?
T T.
570 T biriktirmiş canikolar. Ya bir şey soracağım. Ben bu kadar pet açtım da bir sonraki adayı unuttum ben. Bir QD'ye istiyormuş. Benim bir QD'ye yakın param vardı ya. Ya keşke ben öbür adaya gitseydim. Orada en azından kasardım daha çabuk. Ya of ya. Aa, çok büyük hata yaptım şu anda. Bero bana yetişecek. Bero sen bana yetişeceksin ha.
Niko sana yetişeceğim, çok az kaldı.
Ya öf ya, kendi yaptığım hatalardan. Neyse dur bakayım şu petlere bir bakalım, petlerdeki güçlere bakalım. 196 veriyormuş canikolar, şu anda beni etkilemez ama bunu golden yaparsam büyük ihtimalle etkiler. Bunlar da 118 veriyormuş. Peki bunun golden'ı Aqua God golden yapmış mıyım ben hiç? Yok, yapmamışım. He, Forest God yapmış mıyım? Onu da yapmamışım. Neyse şunları bir upgrade edelim canikolar, bakalım kaç verecek. Draft yaptığımızda Pink God 169 veriyor. Fena değil. Bunu yaptığımızda buna kadar verdi. 352, 212. Oo, bayağı iyiyiz bu arada.
Oha!
Bayağı iyiyiz değil mi Bero?
Evet Niko.
Pink God kaç tane var? 2, 5 tane. Bir tane daha olaydı. Bunu da golden yapsaydım 300 küsürlere gelirdi büyük ihtimalle. Equip Best diyelim bakalım. Petlerimiz şu anda burada 350'lik Huge God var. Huge God en iyisi olan mıydı? Galiba büyük ihtimalle en iyisiydi.
Oha! O petin boyutu ne?
Pete bakar mısın? Ha, pete bak. <laughs> Kocaman. Bayağı büyük. Bayağı da şekilli şukullu bir pet. Bayıldım ben bu pete. Canikolar benim tekrardan kasmam lazım. Bir sürü pet açtım. Şimdi bir bakalım tekte ne kadar alıyoruz? 421B alıyorum. Peki shop'tan ben gelip şunları kullansam ne kadar alacağım? 2.84B alacağım. Ama benim burada şu anda yapmama gerek yok canikolar. Benim acilen çok hızlı bir şekilde gidip bir QD yapıp diğer adaya geçmem lazım. Berat neredeyse geçecek. Ona yetişmem lazım. Büyük ihtimalle o benden önce geçecek diye düşünüyorum. 460 420. He, Hemen race yapalım ve final'da 1 QD yapıp hemen gelmem lazım. Acil acil gelmem lazım. Tekte ne kadar alıyorum? 5T alıyorum. Oo, saatlerce uğraşacağım. Saatlerce uğraşacağım. Bunu birazcık kolaylaştırmak için Canikolar, benim burada bir 5 dakika boyunca en azından kasmam lazım ki bunu kolaylıkla yeneyim. Hemen tekte yeneyim ve hızlı bir şekilde öbür tarafa geçeyim. 5 dakika burada kasacağım, ondan sonra da oraya gideceğim. Şu anda 482B, hatta 500B diyelim buna. Cümlemi bitirene kadar 500B olacak çünkü. Oldu evet. Bunu bir 1T falan yaparsak büyük ihtimalle hemen hızlı bir şekilde onu pat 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 yeneriz. Yaşasın! Şu anda tam 1T biriktirdim ama oyunda acayip bug'lar var ya. İnanılmaz bug'lar var. Oyun sürekli Bero sıkıntı yaşıyor. Oyundan girip çıkmak zorunda kalıyor. Bu normalde win boost'tu. Double win boost'tu iken o double speed veriyor. Böyle saçma sapan bug'lar var oyunda. Bilemedim yani. Şu an oyun o kadar bug'lı ki. Eskiden zaten bu oyun çok oynanıyordu. Şu anda oyun bayağı bir düşmüş. Bayağı bir oynanması falan düşmüş. Büyük ihtimalle oyuncular oyundaki bug'lardan sıkılmıştır. Çünkü oyunda çok bug var. Neyse, şimdi biz hemen gidelim. Şuradan bir QD yapıp gelelim bakalım. Auto race diyelim. Final'a gelelim. Final'da 1T iken bunu çok kolaylıkla yenmem gerekiyor normalde. Evet, yenmeye başladım. 1 saniyede falan yeniyorum ve 5T alıyorum tam olarak.
Niko ve benim gücüm sıfırlanıyor.
Evet, Bero'da yine bir bug oldu. Bero'nun gücü gene sıfırlandı. 220B'ye düştü. Anlamsız anlamsız bug'lar var oyunda. Aha da bu son yarışım. Race'ten çık. Evet, sonunda bir QD yaptım. Bero'ya bakalım. Bero ne kadar yapmış? Bero da tam 665 T yapmış. Bravo Bero ya. Bir sonraki map'e giriyorum. Nub'u burada bırakıyorum. Görüşürüz Nubi.
Niko bu arada ben 671 T biriktirdim ya.
Evet.
Onlarla rebirth atacağım.
At bakayım Nubicim. Tamam, onlarla rebirth atarsan hayatta gelemezsin.
Aha, Exo Place.
Hayatta da yetişemezsin. Bakalım burada ne kadar alıyoruz? Bir öncelikle onu deneyelim. 4B alıyoruz burada.
Wow.
Wow ki ne wow. <laughs> 4B alıyoruz canikolar. Buradaki boss'umuz bizim Exoplay. Gördüğünüz gibi kafasında da zaten şöyle bakalım Exo. <laughs> Şimdi bir sonrakine 80 QD istiyor.
Aa, azmış.
Az mı?
Hayır, en sondaki kaç veriyor ki ona göre.
Peki buradaki petler 5 QD istiyormuş en iyisi.
En düşüğünü aç.
Bu oyundaki mantık şu canikolar. Bu dünyaya geldiyseniz eğer bir önceki dünyanın en iyi petini açacaksınız. En iyi gelişmenizin yolu bu ve onu craftlayıp golden molden yapmanız lazım. Bu şekilde kolay bir şekilde gelişebiliyorsunuz. Şurada bir oyun yapımcısı varmış. Onu bir yeneyim ben. Hadi bakalım oyun yapımcısını.
500B, ben onu yenerim.
Sen bunu her türlü yenersin Berocuğum. Bakalım kaç verecek bize. 5T alıyorduk.
1.5 T mi veriyor? Ya ben diyorum bu oyun bug'larla dolu. Vallahi billahi benim de artık bu oyundan çok sıkıldım. Bero Rebirth de beni geçmeye çalışmış Canikolar ama <laughs> geçememiş. O yüzden ben de şimdi bir Rebirth atayım. Bero'ya nasıl fark atıyorum hep birlikte.
39'da kaldım.
39'da kalmış, <laughs> bana yetişemedi. Bir Rebirth atmaya başlayalım bakalım. Ana.
<laughs> Bir tane attı. <laughs>
Bay. Bir tane mi attım ben o kadar şey? 41. Vallahi bir tane atmışım. O kadar bir QD biriktirdim, bir tane atmışım. Çok saçma. Ay.
Gidecektim, pet atacak.
Çık çık bu oyundan, çık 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 çık. Çok sinir oldum.
Kazık kazık.
Canikolar, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve en önemlisi de kendinize iyi bakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay ki.
Görüşürüz Yenikolar. Bay bay.